Bütün evleri kapı kapı dolaştım. Kimse hanımı istemiyor.
Hangi hanım?
Hanım, benim hanım. Kedim yani.
Ya hanım demek bu kedi. Ee, ona verecek birini aradınız. Öyle mi?
Aradım ama bulamadım.
Size yük mü oldu kedi?
Kurdele de bir işe yaramadı. Seni kimse istemedi. Ben ölüyorum hanım. Benden sonra sen ne yapacaksın?
Kedi için insan kahreder mi kendini? Sokaklar kedi dolu. Bir işe yaramaz hayvanlar. Ben zaten oldum olası hiç hoşlanmam bu nankör mahluklardan.
Hayat öyle düz bir yol değil ki. Karma karışık bir yol. Yani bazen geriye gidersin. Bazen kaybolursun. Bazen aynı yerde dönüp durursun. Ya tabii ki acılar çekmek istemeyiz ama hayat